Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys videosu çekeceğiz. Uzun zamandır Stumble Guys videosu çekmiyordu. Çekmiyorduk. Hemen bakalım. Arkadaşlar önceden bile ilk Stumble Guys videomu en son on bir ay önce atmıştım. Hadi şimdi yine oynayalım. Ve bu sefer çark çevireceğiz arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar ilk önce şuradaki turnuvadaki buradakini alalım hemen, ucunda bir tur oynasak bitiyor. Hemen bir tur oynayalım. Hadi be, iki saat başlamadı. Haydi be. Sonunda. Hemen başlayalım. Şu an video çekiyorum ama kimse bilmiyor şu an. Arkadaşlar şu anki hedefimiz e, yüz elli abone olmak. Abone ol- olmanızı bekliyorum. Bekliyorum. Şöyle geçelim.
Hadi be. İlk tur artık bitsin. Ne zamandır oynuyorum bitmiyor. Videoyu yetiştirmek lazım. Ah, kaç dakika olmuş bir bakmam lazım. Daha üç dakika olmuş. on beş dakikamız var. üç dakika daha dolmuş. En fazla on beş dakikalık mı on yedi dakikalık mı o kadar video çekebiliyoruz en fazla. Yok taş Legendary. Allah şöyle Allah'ımı düşürdüm. Bir daha atayım. Kim düşerse düşsün. Düşerse diyorum, kayarsa kaysın. Umarım şu şu üç kişi, üç çocukta olan Meti'yi çıkartalım. Onları çıkar, onu çıkartmak istiyorum. Çok hoşuma gitti o benim ya. Bir de şu şuradakini de istiyorum. Ona da yaklaştım şuradaki. Yaklaşık ikisinden de dört yüz tane açacağız. Allah. Hop. İki çark, iki çarklardan da o Monopoly ile bir tane değişik bir şey olandan da iki tane açacağız. O iki çarklardan da yaklaşık bir on üç on dört tane açacağız. Yani bir yaklaşık bu videoda otuz tane çark açacağız ve final tura kadar geldik. Arkadaşlar ben bu arada e, bakıyorum hiç uzun videoları izlemiyorsunuz. Bu videoyu da shorts'a atarım. Ya bu buna shorts'a belki de sığmaz ama izlemek için atarım. İşte izlemek için dediğim izleyin diye.
Arkadaşlar ben size göstermiyorum. Sizin böyle şu para kasasından varsa hemen şunu bitireyim. Şunu bir geçeyim. Heh. Arkadaşlar şöyle. Hayır. Ya olmadı. Hayır ya. Arkadaşlar gösteremedim. Neyse boş verin. Şimdi o yüz elli şeyi kazandık. Bunun adını bilmiyorum neyse. Kazanmamız lazım. Evet kazandık. Şu görevleri de hemen bakalım bakalım. Şunlar olmuş. İşte beklediğim an. İlk önce Monopoly'yi bir on kere açalım. Haydi bismillah. Tekte de özel çıkmaz be. Yine özel çıktı. Tekte herhalde biz özelliği çıkartırız özeli. Bu sefer mitik çıktı, süper. Biz, biz böyle mitik özel hepsini çıkartırız. Tamam. O evi de aldık. Yeşil ev. Yine mitik çıktı. O yirmi tane şundan çıktı. Bu ne be? Ben bunu hiç sevmedim. Tüh, elli tane şimdi mitikten çıkıyordu. Monopoly Hotel çıktı. Özel çıktı be. Yes be, on iki tane hem de. Tamam, on beş tane bundan güzel.
Tamam, bunu çıkarttık. Süper. Of, tamam, ondan biraz verdi. Bitti bu kadar. Ay yine şey yaptı. Görevler oldu. Tamam, üç tane daha Monopoly açalım. sekiz tane ev. Ya destansı çıkmasın. Bu da son. Ya mitik çıkıyordu. Tamam. Bu kadar şeylerden, Monopoly'den. Şimdi de on tane bundan, bundan açalım bir. Yes, bundan çıktı. elli yaptık bunu. Efsane bir çıkma ya. Bende bu var. Tamam, hep bundan çıkıyor. Biz bunu ama kesin çıkartamayacağız. Yeah, yine Boxerman çıktı. Ama bir on on beş tane birden verse. Ya bunu verme işte ya. Bıkıyor, bıktık senden. Tamam, elli tane verdi. Şunu tamamladık. Biraz daha aldık. Ya bir, bir istek yollamayın ve efsanevi çıkıyor sürekli. Efsanevi. Mythic. Bunu da elli beş yaptık. Özel çıktı ama bunu kesin çıkaramayacağım ben. Bu geçti artık. Ya bu hep üçer üçer çıkıyor. Böyle şey olur mu ya? Özel çıktı sekiz. Bu kadar. Şimdi son beş tane daha bundan açalım, bitiyor. Mitik. Ya efsane ve çıkma gıcık oluyorum. Ben buna çok uğraştım. Tamam, özel.
Tamam, yine özel. Neyse, özel on vardı, elliye çıkarttık. Ya bitti ama ya. Aha, bir tane de destansı görünüm açabiliyoruz arkadaşlar. Bu da sanırım son çarkımız. Evet, bir tane de bunlar çevirebiliyoruz. İlk şu reklamları çevirelim. Kesmem lazım reklam.
Okullar açılırken çeşit
Evet arkadaşlar, çeviriyoruz. Bir de özel çıkısın, ben daha ne diyeyim. Tamam, nadir de güzel. Tam beş jeton güzel. Bir tane var. Şimdi son olarak bunu açıyoruz. Aaaa! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hadi özel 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 özel. Bende bundan yoktu sanırım. Evet, güzel. Destansı yokmuş bu destansla. Şimdi bakalım daha bir şeyler var mı ucunda. Tamam. Bir, bir şeyim yok. Arkadaşlar bir de karakterlerimi merak edenler varsa göstereyim. Tura giriyordum. Burada tümü var. Nadirleri göstermeye gerek yok. Zaten az kalmış. Sıradanlar. Hepsini çıkarttım neredeyse. Hmm, sıradanların sekiz tanesi yok. Ee, nadirlerin de sekiz tanesi yok. Destansıdan böyle bunlar var. mister Beast var. Ninja var. Robota benzer var. Gümüş şeyler var. Tavşanlar var. Jelibon. Bunlar yok. Efsanevi bunlar var. No. Oyunda bug olmuş arkadaşlar. Bir saniye, kalemden göstereyim. Kalem var. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu bu böyle ya. Bunu tıklayınca bu değişiyor. Bu nasıl bir şey? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bende bir de bunlar yok. Efsane olarak. Yani misik özelde çok yok. Böyle iki tane mister Beast var. Bir tane şöyle bir dinozor var. Turnuvadan aldım. Bir tane tekte tekte çıkarttım şey çarktan. Şu emoji jutsu. Bunu da turnuvadan aldım. Şunların üçünü zaten turnuvadan aldım. Şunların ikisini çarktan çıkarttım. Şu da beleşti arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.